Herkese merhaba, Bilgi Merkezimizin Haftanın Yazarı serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta 20. yüzyıl edebiyatına damgasını vuran, iç dünyamızın adeta bir haritasını çıkaran o müthiş zihinlerden birinin, Hermann Hesse'nin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu soru size de tanıdık geldi, değil mi? Eminim çoğumuz hayatımızın bir noktasında bu hissi yaşamışızdır. İşte bu arayış, bu ikilemde kalma hali bugünkü sohbetimizin tam da kalbinde yer alıyor.
İşte karşınızda Hermann Hesse. Tam da bu içsel çatışmayı, bu kimlik arayışını kendi fırtınalı hayatından süzüp çıkardığı tecrübelerle eserlerinde inanılmaz bir ustalıkla işleyen gerçek bir edebi deha.
Pekala, hadi o zaman konunun biraz daha derinine inelim. Hesse'nin eserlerindeki o büyük arayış var ya, aslında her şey onun kendi hayat hikayesinde başlıyor. Düşünsenize, oldukça dindar bir ailede büyüyen ama içinde durdurulamaz bir sanatçı ruhu taşıyan genç bir adam. İşte bu gerilim, eserlerindeki o meşhur temel çatışmanın da tohumlarını atıyor aslında.
Hesse'nin karakterleri neredeyse her zaman bu iki devasa gücün arasında kalır. Bir yanda toplumun, ailenin, geleneklerin beklentileri, o olması gerekenler listesi, diğer yandaysa ruhunun derinliklerinden gelen o özgün, o bastırılamaz iç ses. İşte Hesse'nin bütün o büyüsü, bütün o dehası tam da bu aradaki gerilimden besleniyor.
Yani işin özü ne biliyor musunuz? Hesse'ye göre aydınlanma, dışarılarda bir yerlerde bulacağımız bir hazine değil. Tam tersi, içimizde doğru yaptığımız bir tür arkeolojik kazı. Bütün o maskeleri, rolleri bir kenara bırakıp özümüzdeki o gerçek benle tanışma süreci.
Peki Hesse bu derin edebi keşiflerde pusula olarak neyi kullandı? Gelin şimdi onun zihin dünyasını şekillendiren o büyük fenerlere, o ilham kaynaklarına bir göz atalım, bakalım nelerden beslenmiş. Hesse'nin zihin dünyası adeta bir pota gibi. İçinde Nietzsche'nin o kendi değerlerini kendin yarat diyen bireyci felsefesi var, Jung'un analitik psikolojisinden gelen arketipler, içsel benlik kavramları var ve tabii ki Doğu'nun o kadim bilgeliği, Budizm ve Hinduizm var. Ve bütün bunlar onun kaleminde öyle bir harmanlanıyor ki ortaya eşsiz bir tat çıkıyor.
İşte bu söz her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Hesse, 20. yüzyıl edebiyatında gerçekten de bu iki dünyayı bir araya getiren bir köprü görevi gördü. Doğu'nun o derin sezgiselliğiyle Batı'nın analitik düşüncesini birleştirmesi, onu bu kadar özel ve önemli kılan şeylerden sadece biri.
Evet, gelelim en heyecanlı kısma. Gelin şimdi bilgi merkezimizde sizi bekleyen o muhteşem Hesse hazinelerine, yani kendi yolculuğunuzda kullanabileceğiniz o haritalara bir bakalım.
Ve ilk durağımız, Hesse denince belki de akla ilk gelen en sarsıcı, en unutulmaz eserlerinden biri Bozkır Kurdu.
Nedir bu bozkır kurdu? Aslında hepimizin içinde var olan o ikilik. Bir yanda topluma uyan, entelektüel, insan yanımız. Diğer yandaysa içgüdüleriyle hareket eden, vahşi, evcilleşmemiş kurt yanımız. Bu roman, Harry Haller karakteri üzerinden bu iki yanımızın amansız savaşını anlatıyor. Bu arada bu eserin, Hesse'nin Jungçu bir terapistle yaptığı seanslardan derin izler taşıdığını da söylemeden geçmeyelim.
Bozkır Kurdu'nun o fırtınalı dünyasından sonra şimdi sizi çok daha sakin, çok daha ruhani bir nehrin kıyısına götürüyoruz. Siddhartha.
Eğer Hesse okumaya nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız, Siddhartha bunun için biçilmiş kaftan. Anlam arayışını, aydınlanma yolculuğunu o kadar duru, o kadar etkileyici bir dille anlatır ki, bu arada bu müthiş esere ve diğerlerine Bilgi Merkezi kataloğumuzdan sadece bir tıkla ulaşabileceğinizi de unutmayın.
Ama durun, Hesse evreni bu iki dev eserle bitmiyor tabii ki. Koleksiyonumuzda sizi bekleyen daha nice mücevher var. Doğu Yolculuğu, Knolp, Rosalde gibi romanları, masalları, mektupları, hepsi ve daha fazlası bilgi merkezimizde sizin tarafınızdan keşfedilmeyi bekliyor.
Evet, şimdiye kadar hep biz anlattık, artık söz sizde. Bu sohbet umarız ki sizin için o kapıyı aralamıştır, o ilk kıvılcımı çakmıştır.
Peki ne yapabilirsiniz? Aslında çok basit. İlk adım, keşfedin. Hesse'nin dünyasına, fikirlerine şöyle bir dalın. İkinci adım, arayın. Bilgi merkezi kataloğumuza girin ve hangi eserlerin size seslendiğini bulun. Ve son, en keyifli adım, okuyun. Kendi maceranızın ilk sayfasını çevirin.
Peki ya siz? Sizin yolculuğunuzda size hangi Hesse eseri yoldaşlık edecek? İçinizdeki o vahşi kurtla mı yüzleşeceksiniz, yoksa ruhunuzu bir nehrin akışına mı bırakacaksınız? Bu sorunun cevabı sadece sizde.
Bu keyifli yolculukta bize eşlik ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Hem kütüphanemizin raflarında hem de kendi iç dünyanızda harika keşifler yapmanız dileğiyle. Hoşça kalın.